Gaziantep Tanıtım Günleri'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda açılış var. İstiklal Marşı okunuyor. Herkes saygı duruşunda. Biz de tabii ki. Evet, İstiklal Marşı okundu. Dediğimiz gibi şu anda Gaziantep Tanıtım Günlerindeyiz. Birkaç saat önce de karşıdaydım. Yeni Kapı'ya gittiydim. Siirt Tanıtım Günleri vardı. Orası da çok güzel. Gaziantep Tanıtım Günleri de gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi şu anda her taraf kebap kokuyor arkadaşlar. Akıl almaz bir şekilde her tarafta kebap var. Az önce dumandan hiçbir şey gözükmüyordu. Biraz rüzgar çıkınca duman dağıldı. Gördüğünüz gibi kebaplara bakın. Harika.
Bir tane lahmacun hanımefendiye.
Bugün 30 Eylül arkadaşlar. 2 Ekim Pazar gününe kadar devam ediyor. Yani 2 Ekim 2022 Pazar gününe kadar devam ediyor. Gaziantep Tanıtım Günleri Maltepe'de, Siirt Tanıtım Günleri de Yeni Kapı'da.
Metin Ataoğlu, İslahiyeler Derneği Başkanı Sayın Fuat Yılmazer,
Gördüğünüz gibi bayağı da bir kalabalık var şu anda. Saat 4 civarı. Şu anda Gaziantep yöresel
Sanatçılar ve Yöresel Geliştirme Tanıtma Derneği Başkanımız Sayın Faruk
lezzetlerin olduğu bölümdeyiz. Yani burası açık havada tabii ki. Lezzetler bölümü.
Yönetim kurulundan olup da
Tatlıları, Gaziantep'in tatlıları da meşhurdur biliyorsunuz. Yöresel lezzetler kısmını gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Seyidoğlu
Belediyesi Ali Demir ve
baklavaları burada arkadaşlar.
arkadaşlar Engin Anadolu
Gaziantep Tanıtım Günlerinde Maltepe'de yani hem kebaplar hem baklavalar hepsi var.
Gaziantep Milletvekilimiz Hasan Demir abimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gerçekten biz bu Hasan Bey'in az önce bahsettiği gibi biz bunu 21-22 yıl önce Sayın Konuklar Ulusal Başkanı
Şöyle oturanlar da biraz çekelim. Gaziantep'in yöresel lezzetleri de güzel. Baharatları, yani Gaziantep'te üretilen baharatlar falan da gerçekten güzel. Burada da gördüğünüz gibi kurutulmuş biber, patlıcan dolmaları var. Nefis tabii ki. Kebapçılar, ciğerciler diyor, çanak.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayın. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Şimdi yöresel ürünler çadırına gideceğim. Orada da gerçekten Gaziantep bölgesinin güzel ürünlerini, köy ürünlerini, doğal ürünleri göreceğiz.
Hamdolsun bugün de buraya kadar geldik.
Şimdi yöresel ürünler çadırına giriyoruz.
Ama yine de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, kendisine asıl teşekkür ederim.
Hemen şurada da açılış konuşmaları falan yapılıyor. Milletvekilleri konuşuyor. Yani Antep'in ileri gelenleri, siyasetçileri falan.
Bu alanı çok güzel yapmışlar.
İşte arkadaşlar şöyle bir nefis bir baharat kokusu var şu an içeride.
200 derece gerçekten daha güzel oluyor. Kendisine teşekkür ederim.
Tam karşımıza kurutulmuş böyle patlıcanlar, biberler, kabaklar nefis arkadaşlar.
Hepinize katılımınız için teşekkür ederim. Saygı
Hane baharat. Burada da şef baklava. 300 TL kilosu, 340 TL, 350 TL baklava. Baklavalar kavurmadan pahalı arkadaşlar. Acı salça 80 TL, domates 80 TL, dövme pul biber 150 TL. Evet arkadaşlar, fiyatları nasıl? Antep fıstık 280 TL. Amanos biber. Fahrettin şekerleme. Taze ben fıstık 150 TL.
Öncelikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi sevgilerimi iletmek istiyorum.
Dut kurusu 120 TL. Karşıda 90-95 TL civarıydı.
Ne kadar güzel ki, ne kadar güzel ki
Çekirdeksiz üzüm 60 TL.
gerek Genel Başkanım, gerek Genel Başkan Yardımcılarım, gerek buradaki dostlarım, gerçekten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarını çok güzel bir şekilde değerlendiriyorlar.
Keçimen çekirdeksiz üzüm 120 TL. Antep fıstık 250 TL. Fiyatlar böyle geziyor arkadaşlar. Ceviz 90 TL.
Bundan da gurur duyuyoruz. Bundan da onur duyuyoruz. Ben hepiniz huzurunda tüm dernek başkanlarımıza, federasyonumuza, bu konuya emek veren herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Burada da nefis turşular var böyle. Fıstıklar var.
Şimdi küçücük de bir anımı da anlatmadan geçemeyeceğim.
Baklavalar var burada da.
Antep'le ben çok yakın bağı olan bir insanım. 70'li yıllardan bu yana, 70'li yıllarda Alabizler Reisi Osman Motor'un
Az önce de dediğimiz gibi Antep'in baharatları.
çocukları orada
Şöyle bir karşıya geçelim şurada.
çok uzun yıllar Antep'e geldim.
Fiyatları yazıyor. Hem de fiyatlara bakalım. İnsanların da bilgisi olsun.
Küçücük anımı da şöyle ki, ben Antep'e ilk defa gidiyorum.
Dövme biber 150 TL.
Otogar yeni yapılmıştı o zaman ne hocam?
Köy nanesi 150 TL.
Otogarı yeni yapıldığı zaman bu ses sistemleri falan böyle değil tabii.
Tatlı pul biber 200 TL. Elenmiş Antep keki 150 TL.
Oturdum bir asker uğurlaması izliyorum. Aramayla asker uğurlaması gidiyor.
Zerdeçal 300.
İnanılmaz güzel bir şekilde oturdum kaldım orada.
Tarçın 300. Kekik 150.
Saatlerce oturdum kaldım.
Tane karabiber 300.
Çocuklar
Fiyatlar böyle değişiyor arkadaşlar.
bağırıyorlar, söylüyorlar.
Herkes birbirini biliyorlar.
Bu hafta Antep tanıtım günleri birazcık Siirt tanıtım günlerine göre bana biraz daha yüksek geldi fiyatlar ama siz de yorumlara yazarsınız. Tabii ikisine de gitmeniz lazım yazmak için. Antep kahkecisi. Böyle. Ceviz içi 200 TL.
O zamandan bu zamana da çok uyum sağlamak bir
Karakuş kuruluk turşu diyor arkadaşlar. Turşucu ama tabii ki kurutulmuş. Gördüğünüz gibi patlıcan, biber falan filan. Yeşil biberin kurusu da var galiba. Ve kabak galiba. Böyle de turşular var. Zeytin. Kırık zeytinler var orada. Salçalar 80 TL. Pul biber 150 TL. Susak 150 TL. Susak diyorum, sumak. Şöyle bir de sucuğun tadına bakayım. Fena değil arkadaşlar. Salçalar aynı şekilde gene 80 TL. 130 TL cevizli sucuk. Pul biber 150. Pek 250. Deli acı 200 TL. Antep fıstık 280 TL. Burada da Şenoğlu baklavaları var. Fiyat yazmıyor. Tilmen biber baharatçılık. Antep tanıtım günlerine gerçekten bayağı bir yoğun ilgi var yani. Aynı şekilde karşıda da Siirt tanıtım günleri var. Orada da bayağı bir kalabalık olur diye tahmin ediyorum. Ben erken saatte gittiğim için çok fazla değildi ama ilerleyen saatlerde orada da kalabalık olmuştur diye tahmin ediyorum. Hafta sonu zaten özellikle o bölgede Fatih tarafında falan Siirtliler çok zaten Fatih'e de yakın. Bayağı bir Siirtli gider.
Harman yeri baharat. Özel nane 220 TL, pul biber 150, ipek pul biber 200, salçalar 150 TL. Biraz pahalı salçalar burada, her yerde 80'di. Sirkeyle yapılmış turşular. Özel ev turşusu. Acur da var. Cevizli 280, fıstıklı 320, baklava. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Genelde birbirine yakın fiyatlar. Şurada bir zeytin bakalım tadına.
Buyurun, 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 buyurun. Abi çok güzel fıstıklar burada, buyurun. Gel abim, gel gel.
Açık göz fıstık.
Kolay yiyebilirsiniz.
Evet dostlar, şimdi de kültür çadırını gezeceğiz.
Nizip'e gelince patlıcanın en güzeli ki şu an mevsimidir, kemer patlıcan, nanenin en güzeli. Karkamış'a geldiğiniz zaman fıstığın en güzeli, bir de oturak alemi vardır. İlçem diye söylemiyorum. Eğer bir gün gelirseniz hepinizi ağırlamak isterim.
Gaziantep kültür çadırı pek fazla kalabalık değil.
Bizim orada yemek yapmasını ve onun iadesinde hürmetle ikram etmesini çok severler.
Bugün dediğimiz
Ben buradaki hemşehrilerime ve buradaki dostlarını Gaziantep'e davet etmelerini bekliyorum.
Gaziantep Dernekleri Federasyonu standı. Şu anda dışarıda açılış olduğu için herhalde bütün insanlar oraya gittiler.
Hepinize kapımız açıktır.
Çok fazla
Gaziantep'e gelin, görün. Bizim kültürümüz, bizim lezzetimiz, yani örnek gibi olmasın ama Türkiye'ye yoktur desem yeridir yani.
kalabalık yok onun için. Biz de tek başımıza gezelim bari buraları.
Çünkü biz yemek yerken mutlu olan bir milletiz.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi standı.
Ben burada bu organizasyonu düzenleyen federasyon başkanıma ve yönetimine, diğer dernek başkanlarıma ve bizlere, hemşehrilerime bu imkanı sunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Böyle tablolar var. Bunları böyle taşlarla yapıyorlar. Şu anda yapan kişi yok ama gördüğünüz gibi küçük taşlardan böyle dizip güzel portreler çıkartıyorlar yani.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Karkamış Belediye Başkanımız Sayın Ali Doğan'a Karkamış'tan katılım olarak geldiği için çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Gönül Hizmet Vakfı.
Bizleri organizasyonuna Bursa Gaziantep Dernek Başkanımız Sayın Bülent Demiroğlu var.
Karkamış Belediyesi. Belediye Başkanı Ali Doğan'mış arkadaşlar. Şurada portresi var. Burası da Araban Belediyesi. Hasan Doğru Belediye Başkanı. Rumkale Belediye Başkanı Mustafa Kemal Sakaroğlu. Yavuzeli Belediyesi. Oğuzeli Belediyesi Başkanı Mehmet Sait Kılıç. Şu anda buradaki standlar boş arkadaşlar. Sebebi herhalde Nurdağı Belediyesi'ymiş burası da. Belediye Başkanı Ökkeş Kavak. Şehit Kamil Belediyesi M. Rıdvan Fadıloğlu. Ebru sanatçısı Pervin Şen. Böyle gördüğünüz gibi kumaşlara desenler yapmış. Gerçekten güzel duruyor. Kendisi de burada zaten. Karşıda da gördüğünüz gibi resimleri var. Anadolu Yakası Gaziantepliler Derneği.
Tabii ki yağmurda giymeyeceksiniz yani. Yazlık bir ayak. Yazlık bir ayak. Ama terletmez.
Burası da Nizip Belediyesi ama şu anda kimse görünmüyor. Gaziantep Futbol Kulübü. Burası da gördüğünüz gibi boş.
Hoş geldiniz Şenol Hanım. Efendim, konuşmaları uzattık. Sizler de misafirlerimizi de böyle burada tuttuk Sayın Başkanım. Özür diliyorum, kusura bakmayın.
İslahiye Belediyesi Belediye Başkanı Kemal Vural.
Şimdi en son böyle konuşmalardan feyiz aldığımız,
Burada da standlarını açmışlar.
davranışlarından feyiz aldığımız, dernekçiliği öğrenmeye çalıştığımız büyüğümüz, Federasyon Kurulu kurucusu Sayın İlhan Arıoğlu'nu toparlama konuşmalarını yapmak üzere böyle buraya davet ediyorum.
Şurada da bir standlar var arkadaşlar. Büyük dev ibrikler var gördüğünüz gibi. Teyzelerin <laughs> 3 katı neredeyse, 2 katından fazla gibi boyları var ama.
Buyurun Sayın Başkanım.
Üzümcüler Bakır İşleme Mustafa ve Ertuğrul Üzümcü.
Abla valla eskiden çok geliyorduk da artık eskisi gibi değil abla işler.
Böyle gördüğünüz gibi güzel eserler var gerçekten. Ellerine sağlık. Çok güzel
Çok fazla da
İşçilik yani.
artık ham madde fiyatları çok.
Kolay gelsin. Dünya ünlü Gaziantep. Yemenileri. Mehmet Orhan Çakıroğlu arkadaşlar. Ödüllü, bakın elinde de ödülü var. Böyle ayakkabılar var. Gerçekten yani ayakkabı değil, onlar Yemeni. Yemeni ayağına giy beni. Evet arkadaşlar. Burası da Şahinbey Belediyesi. Gaziantep tanıtım günlerinde gezdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız bir seviniriz. Cumartesi pazar günleri buralar gerçekten bayağı kalabalık olacaktır. Şahinbey'e değer. Mehmet Tahmazoğlu, Şahinbey Belediye Başkanı. Buradan kendisine de selamlar. Böyle de bir bayan yöresel giysisi. Karşıda da tam erkek yöresel bir kıyafet var arkadaşlar. Şahinbey için çalışıyoruz demiş. 44.000 başarılı öğrenciye bisiklet hediye ettik. Vallahi bu alkışlanır işte. 1453 öğrencimizi Ayasofya ziyaretiyle ödüllendirdik. 524 öğrencimizi kutsal topraklara gönderdik maşallah. 144 öğrencimizi Bosna Hersek ziyaretiyle ödüllendirdik. Rakamların hepsi önemli arkadaşlar. Bize de böyle bir hediye verdiler. Sağ olsunlar. Teşekkürler. Burada da Şahinbey'deki Kongre Sanat Merkezi, Şahinbey Millet Kütüphanesi tünel projemiz diyor. Gerçekten güzel arkadaşlar. Şahinbey Belediyesi çalışıyor. Şurada gene gördüğünüz gibi öğrencilerimize 875.800 spor ayakkabı hediye ettik. Bu rakamlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani 875.000 çift ayakkabı ne demek? 52.000 tablet hediye ettik. Vallahi 217 basketbol sahası, 23.000 metre uzunluğunda bisiklet yolu. Şahinbey Belediyesi çalışmış arkadaşlar. Burada da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gördüğünüz gibi eşiyle birlikte, çocuklarla birlikte. Şahinbey Millet Camii, Binicilik Geleneksel Sporlar Merkezi. Gerçekten ülkemize güzel eserler kazandırmaya devam ediyor herhalde Şahinbey Belediyesi. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyoruz.